Merhaba Yıldız Haber takipçileri. Bugün vatandaşın nabzını tutmak üzere sokaklara çıktık. Bulancak İskele'deyiz. Bildiğiniz üzere son çıkan haberlere göre Bektaş Yaylası Dereli Yavuz Kemal'e bağlanacak. Tabii bu konuda Bulancak vatandaşının fikri bir hayli önemli. Çünkü bildiğiniz gibi Bektaş Yaylası yıllardır sahipsiz diyebileceğimiz bir şekilde duruyor. 2024 yılında Bulancak Belediye Meclisi'nin ortak kararıyla Bektaş Yaylası mücavir alan olarak ilan edilmişti. Mücavir alan nedir? Hemen bilmeyenler için şöyle söyleyelim. Belediye sınırları dışarısında fakat imarı, belediye sorumluluğu ve belediye kontrolü altında olan bölgelere biz mücavir alan diyoruz. AK Parti Milletvekili Ali Temur'un destekleriyle Bektaş Yaylası Yavuz Kemal'e bağlanacak. Bu konu hakkında Bulancak halkı ne düşünüyor? Gelin hep birlikte görelim. Özcan abi, sen Bektaş Yaylası'nın Dereli Yavuz Kemal'e bağlanması hakkında ne düşünüyorsun? Tabii bir Bulancaklı olarak belki bu senin moralini bozmuş olabilir veya farklı da düşünüyor olabilirsin. Fikirlerini duymak isterim.
45 yıldır, mesela 53 yaşındayım. 45 yıldır Bulancak'tayım, 7 yaşından beri. Tabii ki bugün ben bunu sosyal medyada gördüm. Gerçekten bir Bulancak sevdası olarak böyle bir şeyin Yavuz Kemal'a geçmesine tabii ki üzüldüm. Ben bildim bileli bu bizim çocukluğumuz yazın olsun, kışın olsun devamlı çıkmış olduğumuz yer Bektaş Yaylası. Yani Yavuz Kemal'a geçmesi bence saçmalık. İnşallah bir an önce bu şeyden dönülür de yine Bulancağımızın adı üzerinde Bektaş Bulancağımızın olur. Biz hep öyle biliyoruz. Yani ben 7 yaşında Bulancak'ta olduğum için ben yıllardan beri Bektaş Yaylası'nı Bulancak halkının olduğunu biliyorum. İnşallah da bu şekil yine de bizim Bulancak'ın adı üzerinde kalır diye düşünüyorum. Ama tabii ki burada tabii ki siyasetleri de üstteki makamdakilara da tabii ki büyük iş düşüyor. İnşallah bir önce dönülür de Bulancağımızın adı altında Bektaş'ımız daha güzel günler görür. Daha iyi olur. Çünkü biz ilk önce Bulancak Bektaş Yaylası'na çıkan insanlarız. Tek ben değil, Bulancak halkı çocuğundan, küçüğünden, gençliğinden, yaşlısından. İnşallah bir an önce bu hatadan dönülür de Bulancak Bektaş Yaylası olarak Bulancağımızın adı altında devam eder diye ümit ediyorum.
Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim böyle bir yayını yaptığınız için. Bence tek ben değil de Bulancak'ta bu konuyla ilgili genci olsun, yaşlısı olsun, ihtiyarı olsun, herkesin bu konuyla ilgili bir görüşlerini paylaşmasını isterim. Yani sonuçta bu Bulancağımızın diye biliyoruz. Yani tabii sahip çıkılması lazım yani.
Sahip çıkmalı.
İnşallah herkes de böyle bir şeye tepki gösterir. Görüşlerini açıklar. Ben böyle bir yayın yaptığınız için teşekkür ediyorum.
Şimdi Ünal abi, son çıkan haberlere göre biliyorsun Bektaş Yaylası Dereli Yavuz Kemal'e bağlanacak. Tabii bu haber Bulancakları bir hayli kızdırdı, öfkelendirdi.
Yani kimi kesimler haklı buluyor, kimi kesimler haksız buluyor. Hayır diyor, biz sahip çıktık. Neden Dereli'ye veriliyor? Neden Dereli Yavuz Kemal'e veriliyor dendi. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Şimdi öncelikle iyi yayınlar diliyorum size. Ben kendim Alucra'lıyım ama yıllardır beri Bulancak'ta ikamet etmekteyim. Şöyle diyeyim ki ben Yavuz Kemal tarafından da gittim Bektaş'a, bu Bulancak üzerinden gittim. Yani güzel bir yer, Bulancak'tan gitmeyi daha tercih ediyorum. Bulancak'tan ayrılmasını istemiyorum. Yani Yavuz Kemal değil, Bulancak'a bağlı olması gerekiyor.
Sonuçta bir süre sahip çıkan Bulancak.
Ha. Yani tabii yani en kısa zamanda şurada ben atıyorum bir saatte, 1,5 saatte araçla bir geçebiliyorum. Ama buradan ta Yavuz Kemal'e dolanıp ta oraya geçmek biraz zor. Yani Bulancak'a daha hastır bu Bektaş Yaylamış. Güzel bir yer. Her kişiye mesela bütün Bulancakların, Giresunların birlikte gittiği bir yayla, çoluğuyla çocuğuyla tatil yaptığı yerlerdir.
Hı hı.
İşte o yüzden Bulancak'tan ayrılmasını istemiyoruz.
Şimdi Ahmet abi, Tahsin abi ve Hasan abi bizlerle birlikte. Evet, videodan önce size zaten haberden bahsettim. Siz de biliyorsunuz.
Tabii.
Bildiğinizden bahsettiniz. Ne düşünüyorsunuz? Bektaş Yaylamız Dereli Yavuz Kemal'e bağlanacak. Tabi Bulancaklar bir hayli kızgın bu duruma. Sahip çıkıyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şu anda ben de kızgınım şu anda. Bulancak, Bektaş Yaylası Bulancak'a kalması lazım. Önceden beri de böyleydi zaten. Böyle değil miydi yani? Yanlışım mı var?
Tabii sahip çıktı Bulancak.
Tabii Bulancak sayılmaz. Bulancak'ın olması lazım.
Hı hı.
Yavuz Kemal'la hiçbir ilgisi olmayan bir yer ya.
Hasan abi sen ne düşünüyorsun?
Ben 69'dan 60'tan beri Bektaş'ın Bulancak'ın olduğunu biliyorum. Ben başka bir şey bilmiyorum. Yani 60'tan.
Sahip çıkıyor çünkü Bulancak çok sahip çıktı zamanında.
Evet, 60'tan beri yana Bulancak'ın 70 sene, 80 sene olmuş.
Bir de şöyle bir şey de var, şundan da bahsetmek istiyorum. 2024 yılında Bektaş Yaylası mücavir alan olarak ilan edildi. Yani belediye sınırları dışında fakat imarı belediye kontrolü ve belediye sorumluluğu altında. Bu mücavir alan ilan edildikten sonra Ali Temür, AK Parti milletvekili Dereli Yavuz Kemal'e bağlamak için çalışmalar başlattı. Bunun hakkında düşünceleriniz ne olur?
AK Parti'nin zaten çalmaktan başka bir şey bildiği yok. AK Parti çalar devamlı.
Tahsin. Hı hı.
Bir devamlı çalar. Bir şey çalsın ya yeter ki.
Tahsin abi sen ne söylemek istersin?
O da tek diyeceğim şey Bektaş Yaylası Bulancak kalması lazım. Güzel, güzel, en güzel olur yani.
Buradan da halkımıza bir mesaj olur.
Tabii ki hayır, halkından net olur.
İşte ben
Nait abi, şimdi son çıkan haberlere göre bizim Bulancak'ın sahip çıktığı Bektaş Yaylası Dereli Yavuz Kemal'e bağlanacak. Senin bu konudaki fikirlerin ne? Çoğu Bulancaklı bu konuyu bir hayli kızgın.
Ben ona karşıyım, anladın mı dediğimi? Bulancak'a bağlanmasını isterim cani gönülden. Onlara bağlandığı takdirde ne suyumuz olur, ne yolumuz olur. Hiçbir şeyimiz olmaz. Bektaş Yaylası Bulancak Belediyesi'ne Bulancak'a yakışır.
Hı hı.
Anladın mı?
Evet, 2024'te mücavir alan ilan edilmişti zaten.
Evet, biliyorum.
Burada da Dereli Yavuz Kemal'e bağlıyorlar.
He.
Ben vallahi karşıyım. Ben Bektaş'ta oturuyorum, anladın mı dedim. Yazın Bektaş'ta Var, ev var.
Bektaş'ta da eviniz var.
Bektaş'ta oturuyorum. Ben su görmedim bu yaz. Ben su görmedim. 3 ayda suyla beraber 2 defa tarlayı sulamamıştırım. 2 defa banyo yapmamıştırım. Banyo yapmak için ta Bektaş'tan Bulancak'a geliyorum kardeşim. Niye Bulancak sahip çıksa ya? Orada en fazla Bulancak'ın çocuğu var. Onlar niye sahip çıkmıyor?
Ya bu konudan bayağı muzdarip oluyorsun.
Tabii ya. O Dereli'ye bağlanmış. Yavuz Kemal'e aynısı olacak. Hiç değişen bir tarafı yok ya. Tencere yuvarlamış, kapağını bulmuş.